Evet, Lunamis rengiyle güzel bir kofana kandırmaya başardık. Sakin oluyorlar.
HANFİSH Lunamis.
HANFİSH Lunamis. Çok yakında seçkin bayilerimizde. Evet. Yine Hard Popper sardun rengi arkadaşlar. Güzel bir kofana. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar, güzel bir kofana daha kandırmaya başardım. Dur aslanım dur. Arkadaşlar, bir 5-6 kilo civarı var. Sahtemiz gene HANFİSH Hard Popper. Allah'ını seveyim Mustafa abi.
Kardeşim.
Bereketli olsun. Neyle aldın abi?
Sana da. Hard Popper kardeşim.
Allah'ını seveyim, HANFİSH Hard Popper.
Ha, denemeler başarılı. 10 numara.
Eline sağlık reis. Bol şanslar.
Senin de. Ha.
Hanfish'te devam ediyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Karataş maceramızda bildiğiniz gibi hiçbir şey kandıramadık. O kadar gezdik. Şu gördüğünüz güzel paşaları kandırmak nasip oldu. Sahtemiz çok yakında tüm HANFİSH bayilerinde satışa çıkacak olan Hard Popper Lunamis rengi arkadaşlar. Her suda başarılı bir av yapacağı doğrudur. Herkese rastgele diyorum. İğneniz oltanız keskin olsun. Sağlıcakla kalın.